Evet arkadaşlar, burada bir beyefendi. Şurada hanımefendi ve hanımefendiler ve çocuk var. Arka tarafta bir beyefendi daha var. Onu siz göremediniz yine. Köşeden gidiyor da. Çok zor yani bu şekilde görmesi. Çok yakınlaştırdım ama olmuyor. Bu kadar oluyor. Evet. Çocuk burada. Parka geldiler. Görüyorsunuz. Bakın burada beyefendi, burada aile. Durmadan dışarıda. Site komple dışarıda. Site komple dışarıda arkadaşlar. Beyefendi burada. Ara ara gözden kayboluyorlar. Ben çekmeye devam ediyorum. Farklı kişiler çok gelip gidiyor. Yan yana hemhal oluyorlar. Birçok temas, yani sosyal mesafe dediğimiz kuralın uyulmaması. Kaldı ki maske, hiçbir önlem yok. Aynı şekilde.